Bir şey olmaz.
Hayır.
Şimdi gençler. Bakın şimdi. Şu iki deliği görüyorsunuz mu?
Ya saçmalamana gerek yok.
2 dakikadır buraya vurmaya çalışıyoruz. Bunu bu ikisinden birine sokmadan gitmiyoruz buradan. İşte Fatih hop.
Aa yaklaştım.
Sokamadı. 3-3 deniyoruz. Bir o bir ben. 3 tane.
Sayılmaz, hey, hey, hayır, dur, dur.
Aa, gidiyor.
Niye haber verdin bu? Ha, buradaymış lan.
Ben alayım, ben alayım.
Dur, aldım. Bir de çıktım, sen çık, hadi çık.
Ah, nereden atayım sana? Aha. Şarjı bitiyor.
Çabuk çabuk kapat, yeniden gel, yeniden açalım.
2 3. Evet devam. Üçüncü deneyişi.
Ha bu sayılmaz, baştan.
Hayır sen devam. Zaman geçiyor. Ay şarjı yok.
Sağcı mı?
Şarj.
Bak.
Ha şimdi sıra bende.
1
Hadi tamam, hadi bir tane hadi hadi.
2 Şu iyi bak.
Tamam hadi 3.
Aa.
Oha direğe vurdu. Çekiyorum.
Aa şimdi Kenan'da.
Ha gidiyordu. Bir yere vurdu. Gidiyordu. Valla bende yok da üçüncü.
<laughs> Hangisi? Sağ sol. Helal be. Ben tam da yakınlaştırdım ha.
Helal.
Tamam sana dokundum.
Tamam.
Bak aklımda olur şu. Pardon pardon.
<laughs> Akıl yamuk.
Pardon pardon. Sayılmaz bir.
<laughs> Döndük. Fatih'in akıl vuruşu sayılmıyor. Evet bir daha. Oy. Balotelli gibi her tarafa vuruyor. Bir daha bir daha. Bitmez bitmez, illa vuracaksın onu.
Bir daha.
Bak şimdi bak. Bak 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 şimdi bak. Ah.
Sağ sağ.
Adam nerede cepte?
Ya yakın aslında da. Nasıl? Azat bile.
Aha.
Lan dedim.
Bir türlü sokamıyor. Dibinden uzaktan hiçbir taraftan.
Sen çekiyor muydun onu? <laughs>
<laughs> Yok fazla çekemedim. Bir türlü girmiyor.
Ya ben bu bırak bir daha. Bu da en azından altıdan falan buluyorum. Bir yerden de bulamıyorum. Yakında bile bulamıyorum be.
Oy helal. Sonunda. Helal. Saat kaç aga, dur bakayım saate bakayım. Saat 8 aga. 8'i geçiyor. İşte böyle geldik.
Bir de bu da
Top oynuyoruz. Hadi bir kere de oradan dene.
cidden amına.
Bir daha. Çok gözükmüyor ama.
Niye nefes alıyor bu? Aa.
Haydi aga bu sefer sok.
Titremeyince güzel atıyorum ha, bak bak. Anladın mı? Bu onda değil tabi de.
Tamam. Tamam bugünlük bu kadar.